Günaydın. Ne yapıyorsun? Gel. Gel. Bebek nerede? He? Bebek? Koştu peşimden geldi. Gel. Dur. Bismillah. Araçtaki fazlalıkları atıyordum. Bebeğim nerede? He? Gel karnımızı doyuralım da sonra konuşalım. Bismillah. Gel. Buradan koştu geldi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yok yok seni demiyorum. Sen ye orada hadi mamanı. Ayıp mı ettin bebeğini? He? Ben olurum seni yaradan. Az önce okundu ezan arkadaşlar. Bir yirmi yirmi beş dakika oldu. Sabah ezanı. Yavaş, yavaş. Gel, gel, gel yavaş. Nerede ki bebeği? İnşallah bir tarafa bırakmıştır. Ben buna bir de ekmek veririm şimdi. İnşallah ona götürür. Kaybetmesin de. Bugün pazar arkadaşlar. Gel. Gel bakalım şu, şöyle. Bunun içinde de var yaş mama da. Bizim kapıdaki yaramazlara verdik. Onlar da seçmiş. Hadi sen oradan gel. Ee, çöpe fazlalıklarımızı atıyorduk arkadaşlar. Çöplerimizi. Bu koştu geldi.
Yanında küçük beyaz yavrusu vardı, hatırladınız mı? iki üç gün önce karşılaşmıştık. Ee, nerede? Buradan e, iki yüz elli üç yüz metre ileride. Demek ki bu civarda dolaşıyor. İnşallah bebeği de yanındadır. İnşallah.